Solar Smash oynayacağım. Bakalım nasıl bir oyun. İlk defa giriyorum diyemem. Zaten buradan anlıyorsunuzdur. Oyunu az çok biliyorum. Hatta şey bile yaptım. Şeyleri açtım. Özel şeyleri. Donut dünyanın da açılımını biliyorum ama açamadım. Çünkü şeklini yapamıyorum. Ama onu da göstereceğim. Arkadaşlar önce Snowman'dan başlayalım diyeceğim. Evet, tamam. Arkadaşlar dünyaya giriyorsunuz. Şu boz ışınını beş yapın ki bayağı sıksın. İşiniz daha kolay olsun. Dünyayı tamamen donduruyorsunuz arkadaşlar. Sonra size bir başarım gelecek. O başarım geldiğinde de kardan adam dünya açılmış olacak. Şu an yapmama gerek yok. Siz yaparsınız. Tamamıyla böyle şey yapacaksınız. Videonun sonunda lazer kılıcını da göstereceğim. Sonra bir de şimdi de <coughs> hastayım biraz, evet. Balkabağı dünya var. Bunu da şöyle yapacaksınız. Güneşe yollayıp ışın atacaksınız. Sonra hızlıca bir anda kapatacaksınız. Böyle bir anda ka Aa! Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Evet, inşallah reklam olmadı. Ee, durun bir dakika, interneti kapatayım. Oyun internetsiz. İnşallah internetsiz video da çekiliyordur. Yoksa emeğim boşa gider. Evet. Ha, balkabağı dünyanın yapılışını gösterecektim. Tamam. Hemen hızlı kapatalım şimdi. Restart da olsun eliniz. Ben ya evet arkadaşlar, işte böyle oluyor. Hmm. Şimdi dünyayı yok edeceğim. Bakın nasıl da yok oldu. Oh my god. Öyle. Şimdi ne var? Hayalet dünya. Evet. Lan sen de bir çık çık. Şuraya gel. Buna da pardon ya, hayalet dünya.
Geleceksiniz. Burada hayaletleri bulacaksınız. Diye tok tak tak diye basacaksınız. İşte böyle oluyor. Bir sürü vurun işte geliyor. Güneş. Güneş mi? Bunu da biliyorsunuzdur. Şaka, ben de bilmiyorum. O yüzden bunu göstermiyorum. Küp dünya. Evet, bunun yapmak çok zor. Şimdi normal dünyaya geçelim. Tamam. Ee, ne yapacaktım lan? Heh. Hatırladım. Arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz, yapıyoruz. Bunu da aynı şey yapıyoruz. Bunu azıcık daha az yapıyorduk. Tamam. Bunu beş yapalım. Bir de yeşil olsun. Yeşil olmasına gerek yok. Ben kendi isteğimle yaptım yeşili. Neyse ben bir bitirip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitti şu an kare dünya. Bittikten sonra böyle şey yapıyorsunuz. Her yerine böyle lazerle şey yapıyorsunuz ki pürüzsüz bir pürüzlü bir yeri varsa orası gitsin, tam olsun diye. Sana gıcık oldum. Hayır. İşte tamam. Burası. Tamam, deniyorum. Oh my god. Kare dünya. Oh my god. Ama lazer kılıcıyla onun içinden geçebilirim. Hayır. Oyun mu bozuldu? <laughs> Evet, tamam. Seçmemişim. Bazen oyun bozulabiliyor. Ondan korktum. Videodayken oyun bozulursa çok kötü olur. Şimdiki ben şimdi şey göstereyim ya. Lazer kılıcı. Evet. Arkadaşlar, Mars'a gidiyoruz. U F O. Güneşe U F O yolluyoruz. Güneş patlayacak.
Evet. Bende olduğu için başarım gelmedi. Siz gel, başarım gelecek. Bende o başarım olduğu için zaten gelmedi. Sizde başarım gelecek. Eğer yapmadıysanız. İşte o zaman lazer kılıcı açılacak. Ee, şimdi neredeyiz? Acaba yeni oyuna mı geçsek? Bir videoda iki video. Ha, bir videoda iki video. Pardon, bir videoda iki oyun. Evet, çok güzel olabilir. Uuu. Kesinlikle bunu yapmalıyım. Ya da videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Devam edemeyeceğim. Çünkü video yedi dakika oldu. Artık yedi dakikada bitiriyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.